Kasaba Üniversitesi.
Arkadaş bulmak için buradan daha iyi bir yer düşünemiyorum.
Size söylüyorum profesör, bu kesinlikle saçma bir şey.
Tanrım, bu hiç de dostça değil.
Sizi yeterince dinledim profesör. Artık yeter.
Gelin profesör, size yardım edeyim.
Aa, teşekkür ederim küçük dostum.
Ben Casper, dost hayalet.
Dean bir gün haklı olduğumu anlayacak.
Ne de haklı olduğunuzu anlayacak.
Ayda gerçekten bir adam olduğunu tabii.
Tabii ki var. İsterseniz onunla tanışmanızı sağlayabilirim.
Öyle mi?
Onunla tanışmanız için sizi uçurabilirdim ama benim için çok ağırsınız.
Ben oraya kendim uçmayı planlamıştım zaten.
Gerçekten mi profesör? Nasıl?
Gel, sana göstereyim.
Tanrım, bir uzay mekiği. Sizi durduran ne profesör?
Roketim beni oraya götürecek beygir gücüne sahip değil Casper.
Beygir gücü mü? Burada bekleyin profesör, ben hemen döneceğim. İşte beygir gücünüz profesör. Atım Kabus'la tanışın.
Ne, bir hayalet at mı?
Tamam Kabus, roketi ateşle.
Bu da neydi?
Gidip bir bakayım. Aa, bu da ne? Merhaba küçük yıldız. Ne oldu?
Ben düşüyordum. Sonra şans eseri bu garip şeyin üstüne indim.
Bu bir roket. Dünyadan Ay'a gidiyor.
Hey, beni dünyaya çarpmaktan kurtardın. Biz yıldızlar genellikle aşağı inmemeye çalışırız. Ama bazen yorulduğumuzda oluyor tabii ki.
Gel biraz içeride dinlen. Profesör, bu küçük yıldız yorulmuş. Gökyüzünden aşağı düşüyordu, kurtardık.
Aa, zavallı yıldız acıkmış olmalı. Al bakalım, biraz sütle peynir atıştır.
Teşekkür ederim ama bizim Samanyolumuzda bunlardan çok var.
Peki dünyaya özgü bir şeye ne dersin? Mesela bir sakız.
Hey, dünyaya ait bir balon.
İşte yorulduğunda ihtiyacın olan şey bu. Şişirdiğin balona tutunacaksın. Profesör, siz bir yıldız kurtarıcısısınız. Ay ışığı. Sanırım ayın yakınındayız. Kabusu kontrol edeceğim. Kabus, şu ay ışığına inebilir misin lütfen? Profesörü mutlu edeceğini düşündüğüm bir fikrim var.
Neler oluyor?
Profesör, bu ay ışığı doğrudan aya gidiyor. Roketinizin oraya götürecek enerjiye sahip olduğuna eminim.
Ne harika. Şimdi kendi gücümü kullanarak aya yükselebilirim.
Profesör, iyi misiniz efendim?
Ben iyiyim. Neyse ki bu bataklık vardı.
<laughs> O bir bataklık değil profesör. Bu şey, ayın yeşil peyniri.
Peki aydaki adamı nasıl bulacağız Casper?
Yarım ay boyası.
Bakın, işte orada. Ayı yarım ay görüntüsü için boyuyor.
Affedersin Casper ama onunla tanışmak için bekleyemeyeceğim. Dostum, dostum, seninle tanıştığıma çok sevindim.
Bir Marslı.
Bekle, bekle. Ben dünyalı bir yaratığım.
Olamaz. Oo, bu daha da kötü.
Ama ben Hayalet Casper'ın arkadaşıyım.
Oo, neden daha önce söylemedin? Onun dostları benim dostumdur.
Artık seninle tanıştığıma göre dünyaya gidip bunu dine anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Oo, hemen gitseniz iyi olacak. Çabuk Casper, onu geri götürmelisin. Ayın etkisine girmeye başladı. Aa, tanrım, kendini kaybediyor.
Ne yapabiliriz?
Oo, sanırım artık çok geç. Bak çıldırdı. Köpek gibi koşup avlamaya başladı.
Ayın sonuna doğru koşuyor. Umarım aşağı atlamayacak kadar kendindedir. Oh, tanrım, olamaz, atladı.
Oo, sana etkilendiğini söylemiştim.
Hadi kabus, onu kurtarmalıyız. İşte gidiyor. Oh, oh.
Neredeyim ben? Ne oldu?
Aydan düştünüz profesör. Neyse ki süt dolu samanyolunun içine düştünüz.
Peki ama buradan dünyaya nasıl gideceğim?
Söylesenize profesör, yanınızda başka sakız var mı?
Evet var. Neden?
Düşen yıldızı hatırlıyor musunuz?
Anladım. Bütün paketi çiğneyeceğim.
Tamam profesör, şimdi sizi dünyaya götüreceğim. Kolaymış değil mi? İşte profesör, sonunda başardık efendim.
Şimdi hemen dine gitmeliyim.
Dinin ne diyeceğini merak ediyorum.
Ayda kimsenin yaşamadığını kabul edin. Size kanıtlayayım. Hadi gözlem odasına gidip teleskopla bir bakalım.
Anlaştık.
Ayda bir adam, bu inanılmaz.
Bana inanıyor.
Onu neyin ikna ettiğini merak ettim. <laughs> Profesör, yakında yine gelin. Casper ve Kabus'u da yanınızda getirmeyi unutmayın. Aydaki adam.